Editör kurulunu oluşturmak ve ana sayfada göstermek için dergi yöneticisi rolünüzle dergiye giriş yaptıktan sonra sol taraftaki panelden editör kurullarını seçiniz. Açılan sayfada iki seçenek ile karşılaşmaktayız. Yeni oluştur ve otomatik oluştur. Yeni oluştur seçeneği ile dergi kurulumuzla ilgili bilgileri girdikten sonra oluştur seçeneğiyle oluşturup ilgili editörlerimizi tek tek girebiliriz. Ancak kişileri ekleyebilmek için dergi parka üye olmaları gerekmektedir. Eğer değilseler dergimde kullanıcı oluştur seçeneği ile kayıt işlemini gerçekleştirip sonrasında kurulumuz için ekleme yapabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz olan otomatik oluştur seçeneği ile ise kurulumuzu oluşturmuş ve kurulumuza dergiye kayıtlı editörler otomatik atanmış olarak gelecektir. Bunun için otomatik oluştur seçeneğini tıklıyorum. Kontrol ettiğimde editör kurulumun otomatik olarak oluşturulduğunu görüyorum. İçindekileri kontrol ettiğimde ise dergiye kayıtlı editörlerin atanmış olarak geldiğini görüyorum. Tabii ki burada da gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Mesela ilgili editörlerinizde silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Veya eklemek istediğiniz editör varsa ismini girip kurulda sıralamasını belirleyip kullanıcı ekle seçeneğiyle kurulunuza ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda otomatik oluştur seçeneğiyle gelen sıralamayı değiştirebilirsiniz. Bunun için ilgili editörünüzü önce silme işlemiyle kuruldan silip daha sonra ekleme işlemiyle tekrardan ekleyerek sıralamasını belirleyebilirsiniz. Bu şekilde editör kurulunu oluşturmuş oluyoruz. Ek olarak danışma veya yayın kurulları gibi eklemek istediğiniz diğer kurullar içinse yine dergi yöneticisi rolünüz ile dergiye giriş yapıp daha sonra editör kurullarını seçiniz. Yeni oluştur diyerek danışma kurulumuzu oluşturalım. Sıralamasını belirleyelim. Bu sıralama ana sayfada editör kurullarından aşağıda mı yoksa yukarıda mı görünmesini belirleyecektir. Sıralamasını iki olarak giriyorum. Oluştur seçeneğiyle kurulumu oluşturuyorum. Sonrasında kurulum kontrol ettiğimde henüz üyesi olmadığını görüyorum. Üye ekleme işlemini gerçekleştireceğim. Kurulda sıralamasını belirliyorum. Ve kullanıcı ekle diyorum. Bu şekilde kurulumda kullanıcımı oluşturmuş oldum. Yeni bir kullanıcı ekliyorum.
Kurulda sıralamasını belirliyorum ve kullanıcı ekle seçeneğiyle yeni kullanıcımı da kuruluma eklemiş oldum. Kontrol ettiğimde bu şekilde görünmektedir. Artık danışma kurulunu oluşturduktan sonra dergi ana sayfasında nasıl göründüğüne bakalım. Bunun için dergi ana sayfasına gittiğimde dergimi buluyorum ve ana sayfasındaki editör kurulu seçeneği ile kurullarımın nasıl göründüğünü kontrol edeceğim. Bu şekilde baktığımda ilk başta editör kurulunun göründüğünü, sonrasında danışma kurulunun geldiğini görmekteyim. Bu şekilde kurullarınızı kontrol edebilirsiniz.